Efendim herkese merhabalar. Yeni bir wot videosunda sizlerle birlikteyiz. Yakın zamanda oynamış olduğum bir maçın tekrarının kısa bir e, kesitini sizlerle paylaşmak isterim. Hafif tankla ilgili çok fazla e, yorumlara, sorulara denk gelebiliyoruz. Yani tekrarlandığı için çok fazla oluyor tabii bu. E, ve yorumlarım video içerisinde de yazı olarak da hep söylediğim gibi işte oyun tecrübesi, harita bilgisi, sabır vesaire, oyun bilgisi, bunlar gerçekten çok çok önemli. Hafif tank oynamak bir sanattır ve e, hakkını vermek de çok kolay değil. O yüzden hep söylüyorum, hafif tank oynarken çok fazla hakkını veremediğimi düşünen bir kişi olarak burada tabii paylaşmak istediğim güzel bir an var. Ve bu anın sonucunda işte hafif tank oynamanın nasıl önemli olduğu, ne ölçüde önemli olduğunu daha net bir şekilde ortaya koyacağız. Burada tabii aşağıdan gidiyorum. Ben tank geçer falan diye uğraşıyorum ama bu tank biraz basık bir tank olduğu için aslında hiç buralardan gitmemek lazımdı. Üst taraftan gitsek daha hızlı bir şekilde noktaya ulaşabilirdik. Şimdi bu haritada orta tankların ve avcı tankların şuraya, daha doğrusu orta tankların buraya çıkma, avcıların da arkasından destekleme gibi bir hedefleri olur. Hafif tank oyuncuları genelde şu civarlarda gezer. İki takımında, yani bizimki atıyorum buralarda gezerse rakip de buralarda gezer. Aynı zamanda bazı avcı orta tanklarda şuralarda pozisyon almaya çalışır. Genelde ağır tankların gittiği yerde şehirdir. Ve buna dayanarak ben klasik bir maç beklediğim için bu haritanın en iyi gözlem noktalarından biri olan şuradaki çalılar, binaların arkası çalılara girerek rakip oyuncuları spotlama hedefiyle bu maça giriyorum. yedinci seviye düşük seviye bir maç. Zaten o yüzden de aslında biraz daha e, olağan şeyler yaşanıyor maçta ve bu olağan şeylerin sonucunda doğru yerde doğru şekilde spot yapmanın nasıl bir getiri bize kazandıracağını hep birlikte göreceğiz. Spot bile yemeden diye hatırlıyorum. Burada neler olacak hep birlikte izleyelim. on beşe on beş bir maç ve ilk spotumuza başlıyoruz. Öbür tarafta Type altmış dördü ben görmedim ama şu an Şkoda'yı ben spotladım. Atış falan hiç risk almak istemiyorum. Spot yeme ihtimalim var. Çalıların arkasındayım zaten. Yani çalıların arkasında değilim zaten daha doğrusu. Ve burada çalıların arkasına geçip bir şekilde Şkoda'yı ben vurayım diyorum. Çünkü e, hafif tank oynarken en büyük yaşanan streslerden biri ya oyuncuyu açıyorum vuran yok kısmı. O yüzden bir çalının arkasına geçerek burada net bir atış kovalama derdindeyim. Ve e, neyse ki takım görevini yaptı ve Skoda T yirmi beş tankını çok kısa zamanda düşürmeyi başardı. Biraz daha ilerliyorum ve burada çalıyı da kullanarak bir spot yapma gayretindeyim. Spot yeme ihtimalim biraz zayıf. Zaten tankın yapısını da az önce gördünüz. Çok enteresan bir yapısı var. Bu yüzden spotlanabilirliği de çok kolay değil. Bu tankı genelde D P M'ini kullanıyorlar. Bir hafif tanka göre gayet iyi. Seviyesine göre D P M'e sahip olabiliyor ama ben bunu avcı olarak şey pardon e, e, hafif tank gözcü olarak kullanmak istedim pasif spot için. Çünkü böyle bir tankım hiç yok. Yani garajımda bir hafif tank yok doğru düzgün. Bir tane A M X on üç yüz beş var ama o da daha çok e, yapmaya çalıştığı iş işte e, hasar atmak, daha çok D P M'ini kullanıyor. Ve ağacın tepesinde etkinliği var T yüz L T. Kısa bir zaman kaldı. Onu da kısa zamanda garaja alabilirim diye düşünüyorum. Biraz uğraşı içerisine gireceğim. Yapabilirsem onunla da güzel güzel gözcülükler yaparız. Dikkat ederseniz az önceki hafif tank oyuncusuna atış yapmadım. Bilerek yapmadım çünkü atış yapmam halinde şu şöyle göstereyim. Çalının bana verdiği spot katkısı ortadan kalkacak. Daha doğrusu yani koruma avantajı ortadan kalkacak ve muhtemelen ben spot yiyeceğim. Arkada görmek istediğim oyuncular tarafından vurulacaktım. Onun yerine bekledim takım arkadaşlarım bu oyuncuyu vursun. Ben öbür tarafta, şimdi benim arkadaşlarım vururken onlar spotlanıyor ya. Rakip oyuncular da atış yaparken spotlanacağı için burada beklemeye devam ediyorum. Ve bunun sonucunda tabii önüm de açık olduğu için, şu an rakip oyuncular etrafımda olmadığı için artık bir yandan atış yapmak, bir yandan da spot yapma derdindeyim. Ve arka arkaya bakın oyuncular düşmeye devam ediyor. Hellcat orada spot yedi, öldü. Şimdi T otuz dörde de karşı bir çalışmamız var. Onu da vurmaya başladım. Bir yandan hasar atıyorum, bir yandan da iki K kadar bir spot desteği yapmayı başardım. Bu bölge, yanılmıyorsam bu bölgede öldü değil mi bunların hepsi? Hafif tankımız burada öldü. Hellcat burada öldü. Skoda zaten burada öldü. Şu ana kadar ölen üç oyuncunun üçü de benim sadece şurada bir konum almamdan dolayı öldü. Bakın burada hiçbir şey yapmadım. Bir çalıyı kullandım. Haritanın özelliğini kullandım. Ve üç tane oyuncunun ölümüne sebep olduk. Aynı zamanda tabii Type altmış dördün düşmesi için de burada bir çaba içerisindeyim. Artık videonun son kısımlarına geliyoruz. Şurada iki dakika oynandı sadece. Bakın maçta iki dakika oynandı. dört sıfır öne geçmeyi başardık. Ve hiçbir şekilde yorulmadık. Yani bilmiyorum, şu arkadaşlar vurulmuş gerçi ama bana olan bir şey olmadı. Takım arkadaşlarım da aşağı yukarı çok az bir hasarla burayı atlatmaya başardık. Ve dediğim gibi iki dakika sonunda iki nokta altı K spot destek hasarıyla bu bölgeyi komple düşürmüş olduk. Buradan sonra tabii yine yaptığım birkaç spot var ama artık baştaki kadar çok önemli çünkü spot yemeden o zamana kadar bu hasarları vesaire yapmayı başarmıştık. Buradan sonra artık biraz zorluyoruz. Şurada bir yerde bir S T R var. Birazdan onu açacağım. bir iki ona vuruş. Arkadaşlardan gelecek. Ben yapacağım vuruş falan derken pardon İ K V'ymiş, çok özür dilerim. İ K V. S T R V'nin bu seviyede ne işi var zaten, bu seviyede S T R V yok. Böyle. İşte hafif tank oynarken hep söylüyorum, özellikle haritada belli başlı noktalar var. Her haritanın kendine has noktaları vardır. Önemli yerleri vardır, çalıları vardır. Bunları kullanırsanız Maçı biçebiliyorsunuz. Bir hafif tank maçın seyrini tamamen değiştirebiliyor. Özellikle böyle açık haritalarda. Ve bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hafif tank oynarken elden geldiğince videoları izleyebilirsiniz. Çünkü haritaları kendi başınıza tanımanız da çok kolay değil. Ben de şahsen o şekilde ancak daha iyi kavrayabildim. Yakın zamanda bir güncelleme gelecek ve o güncellemede artık haritalarda antrenman yapabileceğiz. Enteresan değil mi? W O T'un on iki yıl sonra getirdiği bir güncelleme bu. Galiba on iki yıl olmuş. Ee, ve bu güncelleme sayesinde tabii kendiniz de denemeler, yanılmalar yaparak oyunun kendi önerileri de olacak pozisyon almanız için. Bunlara dikkat ederek oyun performansınızı daha iyi seviyelere getirebilirsiniz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası dokunmuştur. Bunlara çok dikkat edin. Bu çalılara, geçecek pozisyonlara. Rakip oyuncular buraya gelmeyi düşünecek deyip evet deyip hadi geleyim şuraya bir spot yapmayı deneyeyim dersin. İşte sonucu bu olur. Rakip hafif tankı da görürsün. Adam seni spotlayamaz. Neye uğradığını şaşırır. Arka arkaya vuruşlar ölür. Arkadakiler senin nerede olduğunu kestiremez. Çünkü takım arkadaşlarına atış yaptığı anda spotlanacağını tahmin etmez. Ve spotu yedikleri anda da onlar için kabus dolu anlar başlar. Atış yaptıkları için açılıyorlar bunların hepsi. Bende burada beş yüz on metreye kadar bir spot yeteneği var. Bu çalılar ortadan kalktıktan sonra bunların ee, kendi nasıl diyelim kamuflaj yetenekleri istediği kadar olsun. Yani çok zor. Ee, zannetmiyorum dört yüz kırk beşin üzerine artı ekleyeceğim de beş yüz onun mu beş yüz beş mi neyse işte üzerine çıksın. O yüzden de çok kolay spot yiyor bu arkadaşlar devamlı olarak. Evet, bir maçın anatomisi ve bu olaylar bize maçı kazandırdı. Yani çok rahat maçı kazandırdı. Bu at komple düştü. Ondan sonra arkadaşlar ilerledi. Buradan topçuları falan hepsini kestik. Oradan döndük. Ağırları kestik, biçtik. Maçı sonlandırdık. Hoşça kalın.